Güneydoğu Anadolu turumuzun yedinci bölümünde Diyarbakır'ı gezmeye devam ediyoruz. Bu bölümümüzde Diyarbakır'ın simgesi niteliğinde olan Ulu Cami ve Ulu Cami'ye oldukça yakın konumda bulunan Ahmed Arif Müzesi'ni gezeceğiz. Hazırsanız başlıyoruz. Yaklaşık bir nokta iki kilometre uzunluğa sahip olan Gazi Caddesi üzerinden Ulu Cami'ye doğru ilerliyoruz. Yürüyüşümüz esnasında sol tarafta bir önceki bölümde dolaştığımız Hasan Paşa Hanı'nı görüyoruz. Hasan Paşa Hanı'nın hemen çaprazında ise Ulu Cami ile karşılaşıyoruz. Kendine has mimarisiyle Ulu Cami, Kabe, Ravza-i Mutahhara, Mescid-i Aksa, Suriye Şam Emevi Camii'nden sonra beşinci Harem-i Şerif olarak kabul edilmekteymiş. Günümüze kadar çok fazla kültürden etkilenen Ulu Cami, Anadolu'nun ilk camisi olarak bilinmekteymiş. İslamiyet'in Anadolu'ya ilk girişi altı yüz otuz dokuz yılında Hazreti Ömer ve İslam orduları ile gerçekleşmiş ve yönetim ele alınarak buradaki kilise camiye çevrilmiş. Üçgen mimarili olan kısım daha önceden Martoma Kilisesi'nin ana yapısıymış. Bu yapının kare uzun bir parçası olduğunu ve üzerinde yuvarlak bir minare olduğunu görüyoruz. Artuklu ve Selçuklu mimarisinde kare yapıda minare olmadığını ancak Ulu Cami'nin minaresinin bir kısmının kare olduğunu görebilirsiniz. Burası kiliseden camiye çevrildikten sonra kare olan kısım korunmuş ve üzerine yuvarlak bir minare eklenmiş. Caminin mimarisine bakıldığında bazalt ve kireç taşı kullanıldığını görüyoruz. Bir kısmı Diyarbakır'ın sınırları içerisinde yer alan Karacadağ kaynaklı magmatik bir kayaç olan bazalt, Ulu Cami mimarisinde önemli bir yere sahipmiş. Bazaltın yanı sıra Mardin'de bolca bahsetmiş olduğumuz kireç taşına da yer verilmiş. Bazalt taşı, kireç taşının aksine işlenmesi oldukça zor bir kayaçmış. Öyle ki bazalt kelimesinin kökenine bakıldığında Yunanca'da çok sert taş anlamına gelen bir kelimeden türetilmiş. Bölgenin tarihi incelendiğinde yaklaşık üç bin yıllık bir geçmişe ve yaklaşık otuzdan fazla kültüre ev sahipliği yapan Diyarbakır ve çevresinde bazalt taşı yaygın olması nedeniyle mimaride oldukça fazla tercih edildiğini öğreniyoruz. Cami duvarlarındaki motiflere baktığımızda kolay işlenebilmesi sebebiyle kireç taşlarının tercih edildiğini görüyoruz. bin doksan bir yılında Büyük Selçuklu hükümdarı olan Melikşah'ın emriyle ciddi bir onarımdan geçen Ulu Cami, yapılan eklemelerle günümüzdeki halini almış. Bunun yanı sıra geçirmiş olduğu yangın ve depremlerden sonra da farklı onarımlar görmüş. Ulu Cami'nin avlusuna baktığımızda bir adet şadırvan ve hemen yanında namaz kılınabilecek üstü kapalı bir alan olduğunu söyleyebiliriz. Döneminde burada bulunan medreselerle ilim yuvası olan Ulu Cami'nin avlusunda bir de güneş saati bulunuyor. Saati incelediğimizde bir sütun ve üzerinde demir çubuk olduğunu görüyoruz. Güneşli günlerde demir çubuğun oluşturduğu gölgeyle saat belirleniyormuş.
Döneminde insanlar sosyalleşmek için cami, medrese ve kütüphaneleri kullanıyormuş. Bu nedenle birçok büyük camide olduğu gibi Ulu Cami'nin çevresinde de oldukça fazla pazar ve dükkan benzeri alanlar gelişmiş. İnsanlar vakit namazları için camiye geldiğinde namazın ardından alışverişlerini yapabilecekleri bir ortam oluşuyormuş. Bu gelenek günümüzde de özellikle cuma namazından sonra birçok cami çıkışında hala devam ediyor. Ulu Cami'yi gezdikten sonra Ahmed Arif Edebiyat Müze Kütüphanesi'ne gitmek amacıyla buradan ayrılıyoruz. Ulu Cami'ye oldukça yakın konumda bulunan müzenin yer aldığı sokağı bir önceki bölümde akşam saatlerinde dolaşmıştık. Daha önce konak olarak kullanılan müze, yapılan restorasyon sonrası Diyarbakırlı şair Ahmed Arif adına iki bin on bir yılında hizmete girmiş. Konağın yapısına baktığımızda mahremiyet nedeniyle evin içeriye doğru inşa edildiğini görüyoruz. altı adet odası ve bir adet avlusu bulunan konak günümüzde Ahmed Arif'in kişisel eşyaları, el yazması şiirleri, fotoğrafları ve iki bin beş yüz kitaplık bir kütüphane içeriyor. Müzenin mimarisine baktığımızda Ulu Cami'de kullanılan bazalt taşının burada da yer aldığını görüyoruz. Bazaltın çok sert olması nedeniyle şekil verilemediğini ve motiflerin boya kullanılarak oluşturulduğu dikkatimizi çekiyor. Konağın avlusunda banklar ve bir adet minik fıskiye bulunuyor. Ahmed Arif Müzesi'ni gezdikten sonra buradan ayrılıyoruz. Ahmed Arif Müzesi'nin hemen yanında bulunan Cahit Sıtkı Tarancı Müzesi kapalı olduğu için ziyaret edemiyor ve bölümümüzün sonuna geliyoruz. Gelecek bölümde Ahmed Arif Müzesi'nden gerçekleştireceğimiz ufak bir yürüyüşün ardından dört ayaklı minareyi ve sonrasında kısa bir otobüs yolculuğuyla on gözlü köprüyü gezeceğiz. Bu yolculuğumuzda bize eşlik etmek ve yeni bölümleri kaçırmamak için kanalımıza abone olabilir, düşüncelerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Bu içeriğin hazırlanmasında faydalanmış olduğumuz kaynaklara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Gelecek videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Esen kalın.